Hocam okuduğum hatimler var, Yasinler var. Bunların duasını nasıl yapabilirim demiş. E, hatimlerin duasını, Yasinlerin duasını nasıl yapmak lazım? Hediye edeceğini soruyor herhalde. Şimdi Ya Rabbi senin rızan için okudum, dergâh izzetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz ruhuna hediye eyledim, vasıl eyle. Daha sonra diğer peygamberlerin ruhlarını hediye eyledim. Onlara da ulaştır, vasıl eyle. Ondan sonra Ashab-ı kiramın, tabi'in, tebe-i tabi'inin, müfessirin, alimlerin, ulemaların ruhlarını hediye eyledim, vasıl eyle diyorsun. Özel olarak da annen, baban, tanıdığın birisi için okuyorsan Ya Rabbi hasreten özel olarak da işte annemin ruhu için veya babamın ruhu için onlara da hediye eyledim, vasıl eyle, haberdar et diyorsun, ruhlarına ulaştır diyorsun. Bu şekilde dua ediyorsun. Sonra Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin deyip El Fatiha diyorsun. Okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde hediye edebiliriz kıymetli kardeşler.